Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Fatih. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte görev yapmaya devam ediyoruz. 60 bin hasar çift hesaplaşma gir. Şuradan bir şey yapalım. Gelmiyor mu biri? Boş ver. Çıksana ha, iptal. Gel buraya. Hangi karakter? Hangi Barley olmaz. Hangi karakter? Hangi karakter? Neyse baz alayım yeter. Aman rastgele gir, amacımız görev. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya da unut. Neyse boş. Oo, takım arkadaşım Grom. Bir boku yaramıyor ama olsun. Şuradan beleş bu ulti. Aha beleş yük. Milletin yükünü çalmaya bayılırım. Ana öldü. Sen de öldün. Ya kilimi niye çalıyorsun? Neyse çal, bir şey olmaz. Çal da başka bir şeyimi çalma. Neyse. Aa orada Poco var. Poco. Poco ölüyorsun Poco. Sen de öldün. Aa o da öldü. Aa bu da ölecek. Tamam. Sıradaki adam nerede? Birinci olacağız bu arada. Kesin birinci olacağız kesin. Aha orada. Dur of ikisini de birlikte aldım. Çok pro oynuyorum. <laughs> Birinci olduk. 60 bin hasar ver, bitti. Tamam devam. Şu iki görevi daha bitireceğiz. Adım adım Brawl Pass'e yaklaşıyoruz. Adım adım. Adım adım soyadım. Oha 3 tane baz var. Bir de benim takım arkadaşım da baz olsa. Öf. Jess kanka sonra alıp gelirsin. Aha öldü. Bir dakika. Lan. Ya. Neyse Jess kanka bak ölme. 7 yüküm var. 7 yüküm var. Ölmezsin bak. 7 yüküm var. Sadece 7 yük. 3, 2, 1. Ölme. Ben geldim ki ölsen umurumda değil. Hiş hiş hiş. Ben geldiğim zaman ölürsen öl, o umurumda değil. Şuradan aynen kardeş. Sen ne kadar pro oynuyorsun El Primo ya. Oğlum şu bazı alırım ben. Bu baz salak mı? Neyse aldım iki yükümü.
Lan hayır, buraya ışınlanmayacaktım. An kanka öldüm. Öldün öldün. Öldük ya. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Neyse girelim. 2 kupa almışız. 11 kupa. 200 jeton ve 25. kademe. 70 kredi. O Leon'a da gidiyoruz adım adım. Şimdi görevlerimize bakalım. Ne görevimiz var? Çift hesaplaşma 3. 2 kalmış. 2 savaşta buradan. O zaman dur be. Çift dur be. Çift hesaplaşmada 2 savaş kazanacağız. 2 görevi de aynı anda bitiriyoruz. Ama ben bazı girmeyeceğim. Bir olmaz. Hadi Frank'le gireyim. Zaten 21 tane karakterim var yani. Çok yok. Ama zamanla 100 olur. Tomar 753, Yu, Dode, Alpius. O takım arkadaşım neymiş? Yue. Yo. Nasıl bir isim bu? Ya. Frank. 2-3 birden alırım şu şekilde. Bak havalı gidiyor. Aha. Bul var. Bekle, ben buna iki tane vursam ölüyor zaten. O yükü alayım ben. Benim sağlığım yüksek. Şimdi 5 yük aldım. Ona rağmen 11 bin sağlık hasar. Ultim var. Aha öl. Ölmüyor. Dünyanın en iyi ultisini attım arkadaşlar. Lan bul geliyor. Bul. Bul geliyor. Bul. Öldüm. Ölmüyor. Öldü. 5. olduk. 15. olmasaydı iyiydi. Neyse. Devam ediyoruz. Çift hesaplaşma. Sessiz sakin bir şekilde devam ediyoruz. Nita. Nita ile gidiyoruz. Ve sessiz ve sakin bir şekilde. Tamam. Ne diyor? Bahkane, General, Bob. O Brav God. God'a bak God'a. Brav God. Oma şu bak. Şu benim gördüğüm Bob iyi bak. Bir şuradan iki yük alayım da ben. Sonra lazım olur. Penny kanka sen hayırdır lan. Sen ne hayırdır ha? Sen ne ayaksın? Hemen öldürürüm seni. 5 yük. Takım arkadaşıma avans veriyorum şu an. Evet devam ediyoruz. 8 yük oldu okey.
Evet, alıyorum. İkisini de öldüreceğim. Bir dakika. Birinci olduk ki. Garanti birincilik. Ayım öldürdü. <laughs> Neyse gidelim. O benim ayım değil mi? Evet. Neyse. Son savaşıma giriyoruz. Neyse arkadaşlar, ben maça girip geliyorum son savaşımıza. Evet arkadaşlar, şimdi son savaşımıza giriyoruz. Bunu kazandım mı 450 jeton alacağım. Yani yaklaşık 500 jetonu yuvarla onu. Bir kademe daha açarız büyük ihtimalle. Adım adım yaklaşıyorum Brawl Pass'e. Adım adım. Neyse, görevlerim de bitiyor. Son iki görev. Aha, öl öl öl. Şimdi ne var yanında? Jesse, tamam. Şu iki yükü de almamışlar. Enayiler. Neyse, iki yük de benim oldu. Bu yük de benim, o yük de benim, şu yük de benim, şu yük de. Tamam, şu abartmayalım, abartmayalım. Şu yükü de alayım. Oğlum adam nasıl ölmeyi becerdin ya? 5 tane yükümüz var, nasıl ölmeyi beceriyor? Neyse. Aha, 3 yüklü bir belli. Adı da Killer. Şu an benim 7 yüküm var. Ölümsüz oldum neredeyse. O Shelly'yi de öldürürsem ölmüyor adam. Neyse, şuraya bir ayağı atayım da belki ayılar onu. Of, adamsın. Ayı atayım. Aha, Dynamike öldün. 10 yüküm var. Oha, 10 yük 10 yük kapışması. Jess kank sen karışma. İkimizin de 10 yük var biz. Oğlum bu Carl beni öldürecek. 12 yüküm var, hayırdır. Hoppa. Lan hayır, ölme. Öldüm. Öldüm. Ya oğlum bir tane vursaydım alıyordum. Neyse, bir şey olmaz. İkinci olduk. Ve iki görevi birden bitiriyoruz. 450 jeton. Bu kademeyi de açıyoruz büyük ihtimalle. Açtık. 10. Bari güzel bir şey verseydi. Neyse, bir şey demiyorum. Alamıyorum. Öf, neyse videomuz burada bitsin. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Bye.